Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem.
Diyanet Televizyonu ekranlarından sizlere bir kez daha merhaba diyoruz. Hepinizi sevgiyle ve muhabbetle selamlıyoruz. Misafirimiz Mehmet Doğan hocamız. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Akif diyeceğiz bugün. Akif konuşacağız. İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif. Hocam Akif'i bir İstiklal Marşı'nı yazıp ortadan çekildi gibi bir algı var.
Evet.
Fikri manada nasıl idrak etmeliyiz onun söylediklerini?
Şimdi Mehmet Akif malum olduğu üzere sanatı sanat için yapan birisi değil. O yüzden bütün şiir külliyatı baştan sona fikirlerle örülmüştür.
Mehmet Kemiksiz'in sunumuyla Bestehan, Cumartesi saat 21.30'da Diyanet TV'de.